Anda neredeyiz? Dalyan Deltası'ndayız. Bakar mısın? Bildiğin Venedik. Yolların gidişine bakar mısın? Biraz önce bu nehri bayağı bir gezdik. Bir saat tekne turu yaptık. Oldukça keyifliydi. Sonra tekneci bizi bu tarafta bir yerde bıraktı. Biz geldik antik kenti gezmeye. Hangi antik kenti geziyoruz Avni?
Kanus Antik Kenti.
Kanus antik kentini geziyoruz. Sonra biz buradan geri yürüyerek bayağı bir gideceğiz. Gittikten sonra karşıya neyle geçeceğiz yavrucuğum?
Kay- kayıklarla.
Kayıklar, kayıklarla gezeceğiz, gide, geçeceğiz. Bakar mısın suyun gidişine? Bildiğin belediyede uçaktan baktığın zaman inerken aynı bu şekilde değil mi?
Tabii. Kan kanallar var.
Sular altında sadece evler farklı.
Kana kan kanallar orası İztuzu plajı.
Burada. Karşısı neresi abinin? İztuzu plajı. Ne var orası nereyle ünlüydü?
Orada karettalar yumurtalarını bırakıyorlar.
Evet, biz onları görmeye gideceğiz.